5 Ağustos Cuma, Halk TV.com.tr. İsmail Saymaz. Yargı yangından koy kaçırmaya dur dedi. Kızılkum'un başına gelen cümlenin tam anlamıyla yangından mal kaçırmaktı. Hatta koy kaçırmak, orman kaçırmak. Marmaris İçmeler geçen yıl 27 Temmuz'dan 8 Ağustos'a kadar durmaksızın yandı. Yangın söndürüldükten 5 gün sonra henüz ağaçların üzerinde duman tutarken, Muğla Valiliği Kızılbük Resort Otel ve Devre Mülk Projesi için 13 Ağustos 2021'de çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir raporu verdi. Bu proje kasıtlı biçimde ÇED yönetmeliğinin ek 2 listesindeki yatırımlara sokuldu. Halbuki 500 ve üzerinde odanın bulunduğu otel yatırımlarının ek 1 listesinde ele alınması gerekiyor. Aradaki fark ne mi? Ek 1'de turistik tesisler, ek 2'de toplu konutlar yer alıyor. Ek 1'deki yatırımlarda halk toplantısı yapılması gerekiyor. Demek ki halktan saklanan bir şeyler var. Acıdır ki CHP'li Marmaris Belediyesi projeye ruhsat ve imar izni verdi. Marmaris Milli Parkı'nda kalan koyda Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın hazırladığı proje tanıtım dosyasına göre 205 odalı 5 yıldızlı bir otel ve 1407 devre mülk yapımı planlanıyor. Devre mülklerde 67.536 devre olması hesaplanıyor. Yararlanma hakkı 15 günden 7 güne çekildi. Yatırımcının azami kârı için koyun kaldıramayacağı yoğunluk yaratıldı. Marmaris Kent Konseyi, ÇED gerekli değil raporunun iptali için Muğla 3. İdare Mahkemesi'nde iptal davası açtı. Bilirkişi raporunda doğada ve ekosistemde ciddi tahribatın meydana geldiği saptandı. Sinpaş şantiyeye 1 kilometre mesafedeki Milli Park içinde demir kapı koydu. Giriş kapısına jiletli tel örüldü. Sinpaş tabelası yerine Marmaris Milli Park Müdürlüğü'nün tabelası kondu. Bu tabelada Marmaris Orman Yangınları ile Mücadele Komisyonu'nun aldığı karara göre ormana girilmesinin yasaklandığı yazıldı. Oysa yasaklı mıntıkalar arasında bu bölge yoktu. İçeriye kamyonlar sokulurken çevreciler ve sendikacılar alınmadı. Muğla 3. İdare Mahkemesi ÇED gerekli değil kararını iptal etti. Kararda 205 odalı otel ve 1407 devre mülk yapımının planlandığı, sosyal, kültürel ve teknik altyapı alanlarının ayrılmadığı, nüfusun ihtiyaç duyduğu donatılara ilişkin plan yapılmadığı belirtiliyor. Turistik amaçlı tesis oluşturulduğu, otelle devre mülkün birlikte değerlendirilmesi gerektiği anlatılıyor. Her devre mülk tek oda şeklinde tanımlandığında oda sayısının 1612 olduğu vurgulanıyor.
Ayrıca şu tespitler yapıldı. Marmaris Milli Parkı Uzun Devreli Gelişme Revizyon Plan Raporu'na göre yapıların bitki örtüsüne ve doğaya en az zarar verecek şekilde olması gerekirken ve şirket PTD'de flora ve faunaya ait canlı türlerini korumayı taahhüt etmesine rağmen bunlara uyulmadı. Bitkiler yok edildi ve faunaya ait habitatlar tahribat gördü. Korunması gereken endemik türler varken PTD canlı tür ve çeşitliliği bakımından yeterli bilimsel araştırmayı içermiyor. Canlıların doğal yaşamına zarar verildi. Şirket tarafından verilen taahhütlere rağmen bu alanda yaşayan canlıların korunmasına ilişkin önlem alınmadı. Kararda şöyle denildi. Bu durumun biyolojik ve çevresel değerler, ekolojik dengenin tahribine, bozulmasına ve yok olmasına neden olacağı, proje alanı Marmaris Milli Park içinde yer almakta olduğu, bu nedenle Marmaris Milli Parkı Uzun Devreli Gelişme Revizyonu Planı raporu hükümlerine uymak mecburiyetinde olduğu, ÇED gerekli değildir belgesine müstenit olan PTD'de Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün uygun görüşünün bulunmadığı, ÇED gerekli değildir konusunda kıyı kenar çizgisi ve kısmen de olsa denize yapılan dolgu dikkate alındığında konunun değerlendirilmesi ve denizel ekosistem üzerinde oluşturulabilecek etkinin tekrar ele alınması gerekliliği bulundu. Şimdi Marmaris Kent Konseyi ve Ekolojik Mücadele Komitesi ruhsatın iptalini istiyor. Bu arada tesadüf müdür bilinmez, 1 Ağustos günü Sinpaş'ın patronu Avni Çelik'e ait Tavira Securities nezdindeki 500 milyon lira değerinde olan 85 milyon 891 bin 620 paylık hisse senedinin Çelik'ten habersizce satıldığı iddia edildi. Acaba bu satışın mahkeme kararını önceden öğrenmekle bir ilgisi var mı?